BiloCan Gaming.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Evet, BiloCan Gaming klanındayız ve ligin birinci gününden hepinize selamlar, saygılar, sevgiler diyorum. Abi ilk rakibimiz Assassins diye bir klan ve şu anda burada mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Ana klanımızda ilk günün biraz hasılatı büyük oldu. Ee, lakin BiloCan Gaming klanında çok iyi bir şekilde ilerleyiş sürdürüyoruz abi. Ben bozmazsam tabii. Şu anda yedi saldırı var. yedi saldırının yedisi de üçlük. Gayet güzel. Şu anda başarılı bir şekilde bu klanı da ilerletmeye çalışıyoruz. Seviye anlamında değil de klan savaş ligleri anlamında. Şu anda iyi gidiyoruz açıkçası. Her saldırı üçlük mükemmel. İzleyeceğiz. Savaşacağız. Canlı canlı savaşacağız. Sizlerle beraber. Öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zili açmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, geldik buradan bakalım neler olmuş. As Ali mi? Kim üç demiş? doksan beş tekte kalmış adam. Saldırı Aplisia Ali'yi üçlemiş arkadaşlar. Belediye binası on üç sanıyorum ki. Ee, Yasin sırasını üçlemiş. Ensar üçlemiş. Bakıyorum şuradan Morbid Angel üçlemiş. Tra- Trouble üçlemiş. Vezir üçlemiş. Mustafa üçlemiş. Şimdi bakıyorum buradan kim var. Buraya kim koymuş? Buraya dalmayın yazmış. <laughs> Güzel. Efe Efe yazmış oraya, buraya dalmayın diye. Şimdi biz hangi hesabımızdayız abi? Hesabı unuttum. BiloCan Gaming hesabındayız ve bu hesaptan çok güzel bir saldırı ayarladım. Süper cadı saldırısı yapacağız. Şimdi BiloCan Gaming klanında neler olacak çok merak ediyorum. Bu hesabı belediye binası on ikiden on üçe yeni aktardım. Bilginiz olsun. Yani çok yüksek bir belediye binası on üç değil. Yeni geçilmiş bir belediye binası on üç. Orduyu bu şekilde tasarladım arkadaşlar. Koruyucu yürüyüşlü süper cadı saldırısı yapacağız. Alev atıcılı. Umarım başarılı olur. Bakalım böyle bir düzen var. Düzen de gayet iyiymiş. Ee, alev atıcıyı buradan gönderemeyiz. Buradan hiç gönderemeyiz abi. Şu noktadan göndersek olabilir mi? Orada ona vururken hasar da bırakır. Yani buradan gönderebilirim. Buradan da koruyucuyu gönderip şuradan orduyu içeriye doğru sokarım diye düşünüyorum. Evet, hızlı bir şekilde ayarlama yaptık. Şimdi geliyorum abi. Oradan girmem lazım ki belediye binasının olduğu noktaya biraz daha uzak kalmamız gerekiyor. Şimdi şuradan alev atıcıyı bir gönderelim. Daha sonra koruyucuyu kara yaptım. Şuradan gönderiyorum abi. beş tane şifacı arkasından gönderdim. Gayet güzel. Koruyucu oradan içeri doğru gelsin. Bir tane okçuyu şu noktadan göndereceğim. O okçu oradan ufak ufak temizlik yapsın.
Beklemedeyim şu anda. Şuradaki duvarı kırmam lazım. O iki duvarı da kırmam lazım arkadaşlar. Koruyucu bu tarafa gel. Az daha gel. Az daha temizlik yapalım. Evet, temizlik yapalım. Şimdi oradan direkt girmemiz lazım. Kraliçenin, rakip kraliçeyi kaçırmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bir tane cadıyı da şuradan gönderiyorum anında. Şimdi ufaktan saldırıya girmemiz gerekiyor. Buz golem, kral, kraliçe, bir iki üç, cadılar, bir iki üç, kraliyeti de gönder abi. Orayı kır, içeri gir. Orayı kır, içeri gir. Gözünü seveyim, orayı kır. Kırdık, tamam, güzel. Kral sapmadan oradan geleydin iyiceydi ha. Kral sapmayaydın çok iyiceydi. Şuraya bir tane öfke attım. Zehiri şu noktaya kullanıyorum. Dondurmayı patlattım. Kralın özeline bastım. Bir atlatmayı şu noktada kullanacağım. Dondurmayı şu noktaya atıyorum abi. Gayet güzel. Şu anda gidişat çok iyi. Öfke, öfke, öfkeyi şu noktada kullandım. Bir dondurmayı koruyucunun olduğu noktaya. Gayet güzel. Koruyucunun özelliği kaldı. Koruyucunun özelliğini kullanmasam da olurdu. Koruyucu özelliğini arttırdık bile, o dereceyiz. Şu noktaya bir öfke, orası biraz daha yoğun. Kral öldü mü kral? Ana kral öldü. Ama olsun. İskelet pekkalar var. Abi pekka gibi vuruyorlar. Çok pis vuruyorlar vallahi. Abi üçlük geldi, güzel. Bu saldırı üçlükle açılmış oldu. İlk saldırımızı üçlükle atmış olduk. Ee, o tarafa gidecekler. Tamam. Güzel, sıkıntı yok. Umarım yani belediye binası on ikide max da adam bu arada. Süper Cadı saldırıları belediye binası on ikide çok güzel oluyor arkadaşlar. Bayılıyorum. Önüne gelen köy üçlüyor. Eğer mantığını biliyorsanız. Belediye binası on iki Süper Cadı saldırısı da var bu arada kanalımda. Oradan izlemek isteyenler de izleyebilir. Evet, ilk saldırımızı güzel bir üçlükle açtık. İkinci saldırımız da değişik bir orduyla olacak. O orduyu e, biraz sonra hep beraber göreceğiz. Evet, üçledik. üç yıldızımızı aldık. Hadi bakalım kral hesabına geçelim. Evet arkadaşlar, kral hesabına geçtik. Kral da biliyorsunuz ki belediye binası on üç, lakin biraz ezik büzük bir hesap. Ee, burada da süper madenci saldırısı yapacağız. Umarım güzel bir şekilde üçlüğümüzü alırız. Şöyle orduyu bir güçlendirelim. Kahramanlarımızı da güçlendirelim abi. Süper okçulu bir e, strateji geliştireceğiz. Yapacağız daha doğrusu. Burada da rakibimiz belediye binası on iki. ikiye mi saldırsam, sırama mı saldırsam, neyse artistik yapmayalım, sıramıza saldıralım. Oh my god, that warrior, warrior. Çok pis geldi şu an.
Evet, aşırı pis geldi. Çok da orada. O burada. Üçleriz diye düşünüyorum ya. Aslında şuraya indirsem her tarafı alabilir miyiz? Alırız ya. Abi saldıracağım. Yapacak bir şey yok artık. Şu X Y'lerin arasına indireceğim süper okçuları. Umarım patlamazlar. Nerede? Tam şu noktadan gönderirsem koruyucuyu da o noktada indireceğim çünkü. Zeppelin'i gönderdim. Hadi bakalım Zeppelin. Görünmezlik. Öfke. İki klon. Bir görünmezlik daha patlattım. Of! Bir görünmezlik daha. Abi çok pis patladı lan. Bir görünmezlik daha attım. Kartalı da ver bana. Bir görünmezlik daha attım. Tamam, çok iyi. Şu anda çok iyi abi. Şimdi buz golem, kral ve kraliçe. Sonrasında şuradan bir bebek ejder. Şuradan bir bebek ejder. Ee, şimdi koruyucuya orduyla beraber göndereceğim abi. Tamam, şu anda iyi gidiyor. Belediye binasını kral kraliçe alır. Şimdi şuradan, hatta şunları da bir iki üç buradan gönderelim abi. Madencileri de şu noktadan gönderiyorum artık. Koruyucuyu kare yaptım, gönderdim. Kraliyeti de madencilerle beraber gönderiyorum. Şuraya da bir bebek ejderi gönderdim. Duvar kırıcıya gerek var mı acaba ya? Kralın özelliğine basalım. Kral hızlı bir şekilde indir oraya anam. Gayet güzel. Duvar kırıcıların hepsini oraya attım. Anam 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 elektro çıktı. Kraliyetin özelliği çok güzel. Kraliçenin özelliği mükemmel. Uf. Kraliyete çok pis vuruyor abi bu. Hadi be. Ulan indirin lan. Anam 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 savaş gitmesin. Anam. Anam anam ne oluyor? Tamam abi, üçledik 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 üçledik. Madencilere yetişemez elektro. Yetişemez abi. Mükemmel bir saldırı lakin. Çok fantastik bir saldırı olduğunu düşünüyorum. İki tane ayrı ayrı çok güzel saldırı gerçekleştirdik arkadaşlar. İkisinde de üçlüğümüzü almayı başardık. Bu köyden biraz tereddütte kaldım ama üçlük güzel oldu. Evet, şöyle bir tane de bakalım bizim bir numaranın saldırısını izlemek istiyorum. Nasıl bir saldırı gerçekleştirmiş? Ne saldırısı gerçekleştirmiş? Belediye binası on dörtmüş bu arada vatandaş.
Yıldırımlı süper ejder saldırısı. Hava savunmasını aldı. Oradaki hava savunmasını aldı. Buradakini aldı ve bunu alacak. Tamam. Köyde hava savunması kalmadı zaten. Ama ve lakin tekli cehennem kuleleri, kaya saçarlar, kartal topu varken nasıl almış? Biraz şaşkınlık içerisindeyim ama hero'lara güzelse bir de ka- kaya balonu aldı bir de. Hero'larından da koruyucusu ve kraliçesi Max. Tamam. Merkezde çok güçlü bir ordu var şu anda. Belediye binasının olduğu noktaya yakın koruyucu özelliğini basmasını düşünüyorum. Şimdi bastı. Biraz erken bastı bence ya ama üçlemiş de. Keşke biraz daha geç bassaydı. Orduyu biraz daha koruyabilirdi. Bak mesela şu an vuruyor belediye binası ama hiçbir hasar almadı. Mesela bak biraz önce belediye binasını almadan bir beş saniye önce basmış olsaydı zehirden biraz daha az etkilenecekti. Daha iyi olacaktı. Bunlar ince detaylar tabii, fazla takılmamak lazım. Ama üç yıldızı güzel bir şekilde almış Alpisia. E, eline koluna sağlık. Kaya balonu da patladı. İçerisinden balonlar çıktı. Orada bir tane süper ejderimiz kaldı. Aşağıdan dört tane süper ejder geliyor. Abi çok iyi. Gayet güzel, gayet başarılı bir saldırı. Mükemmel. Gayet güzel bir saldırı. Bir saldırı daha izleyelim bakalım. Yasin'in saldırısı. Yasin eski tazı balonculardan. Elektro yapmış. Yıldırımlı elektro. Deprem, yıldırım, deprem diyorsun. Acaba şuraya mı kullan diyeceğim. Doğruya kullansa ne alaka? dört altı tane yıldırım, bir tane depremle nereye almış olabilir? Kartal topunu mu alacak acaba? Allah Allah. Ne diyorsun? Abi akla bakar mısın ya? Gitti oradan iki hava savunması, bir tane şeyi indirdi. Cehennem kulesini indirdi. İki tane yıldırımı nereye attı göremedim. Buradaki bir şey indirmiş. Hava patlatıcısını indirmiş sanıyorum. Kral ve kraliçeyi bir taraftan gönderdi. Balonları spamladı. iki x'e çektim. Elektroları spamladı. Zeppelini göndermedi hala. Şu anda Zeppelin'i bekliyoruz abi. Yakın noktadan gönderecek herhalde. Kraliyeti de sahaya sürmedi. Kralın özelliği kullanıldı. Kral düştü. Kraliçenin özelliği hala duruyor. Anam kraliçe özelliğiyle beraber gitti.
Şimdi kraliyeti şu an gönderdi sahaya. on üç seviye kraliyet gayet de güzel iş yapar. Koruyucunun özelliğine basıldı. Zeppelin'i hala göndermiyor abi. Şu anda gönderdi Zeppelin'i. Abi normal bir elektro saldırısı değil ya. Normal bir elektro saldırısı değil. Yani ne bileyim. Bayağı değişik ama düşünülmüş bir saldırı olduğu çok belli. Gayet güzel bir saldırı Yasin'cim, eline koluna sağlık kardeşim. Severek izledim. Normal bir elektro saldırısı değil. Elektro saldırısı ama normal elektro saldırısı değil. Şimdi bir saldırı daha izleyelim. Videomuzu noktalayalım. Ben saldırdım. Ensar'ın saldırısı var. Bakalım Ensar nasıl bir saldırı gerçekleştirmiş. Evet, Ensar da buraya süper atıcı saldırısı yapmış. Abi bu klan akıyor ha, ben sana diyeyim. Farklı farklı saldırılar var. Alev atıcılı süper atıcı saldırısı. Çok iyi ya. Koruyucuyu belediye binasına gönderdi. Be Allah. <laughs> Abi aklım beynim sulandı ya. Koruyucuyla belediye binasını aldı adam. Alev atıcıyı oradan gönderdi. Çoklu cehennem kulesini alacak. Merkeze doğru da orduyu gönderecek sanıyorum ki. Aynen, bir süper duvar kırıcı deneyim başarılı. Buz golem, kral, kraliçeye, kraliyet ve atıcılar. Ordu şu an sağda. dört x'e çekiyorum. Biraz merak ettim. Evet, hala devam ediyor abi. Şöyle bir x'te devam edeceğim. Hatta iki x'te devam edeceğim. Pardon. Koruyucu özelliği kullanıldı. Süper ejder çıktı klan kalesinden mükemmel bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. Abi çok iyi ya. Vallahi bravo Ensar. Eline koluna sağlık. Bu klan şiir gibi saldırılar gerçekleştiriyor arkadaşlar. Ana klan biraz bitik ama bu klan bayağı iyi. Şu anda dokuz saldırıda yirmi yedi yıldız fullledik. Bence burayı fulleriz gibime geliyor. Hiç kimse hatasız, hatalı bir şekilde saldırı yapmazsa garanti full burası. Sezon bilgilerinde şu anda otuz üç yıldız almış. on üç saldırıda biz yedi saldırı dokuzda yirmi yedi. Başarılı yirmi yedi dokuz on üç. Yani biz iki saldırı üç desek tamam, eşitleniyoruz. Güzel. Şu anda gayet iyi durumdayız. İkinci sıradayız. Bakalım sonuçlar ne olacak. Evet arkadaşlar, bizden bugünlük bu kadar. Yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.